Merhaba arkadaşlar. Bugün çift iğne nasıl kullanılır, nasıl takılır onu anlatacağım. Şöyle bir iğnemiz var. Şimdi bu iğneyi normal dikiş iğnesini takar gibi takacağım önce. Şu normal iğnelerde şuradan vidasını çıkartıyoruz ve şöyle yassı tarafı ön tarafına, düz tarafı da arka tarafına geliyor. Aynı diğer iğnemizde de onu yapacağız. Bu şekilde yassı tarafını öne, düz tarafını da arkaya getiriyorum. Ve vidadan sıkıştırıyorum. Bu kadar basit. Şimdi ipleri takmaya gelelim. Altına ben yeşil renkli mekik koydum, masurasını o şekilde koydum. Hepsini farklı renkte takalım. Şimdi çardağınız varsa iki tanesini buraya takabilirsiniz ya da şöyle küçük bobinleriniz varsa şu iki tanesini de kullanabilirsiniz. Şöyle ikisini takarak da kullanabilirsiniz. Ya da nerede kullanıyorsanız iplerinizi, iki adet ipe ihtiyacınız var. Şimdi ben aldım, bir tane beyaz, bir tane lacivert olacak şekilde ikisini tuttum. Aynı normal ip takıyormuş gibi yapıyorum. İkisini birlikte tutarak yapıyorum. Buradan geçirdim. Makinenizi normal ip nasıl geçiriyorsanız aynı o şekilde horozundan kancasından geçiriyorsunuz alttan. Daha sonra horozundan geçirip alta getiriyorsunuz. Burada şöyle iplerimi ayırıyorum. Benim makinemde iki tane şöyle kanca gibi yer var. Oralara bir sağa bir sola getirerek iki ipi ayırmış oldum. Bir tanesini sağ taraftaki iğneye, şöyle bir tanesini de sol taraftaki iğneye geçiriyorum. İkisini geçirdim. Ayağımı kaldırıyorum ve ipi arkaya alıyorum. Alttaki ipi çıkartmak için bir kere tekerleği döndürüyorum. Ve normal aynı dikişteki gibi işlemlerimi hazırladım. Şimdi penye dikeceğim ben. Penyeyi göstereceğim. Dikiş ayarlarım normal düz dikişte ve 3 santim. 3 adım ayarımda, genişliğimde 3'te. Şöyle penye esnek kısmında deniyorum. Şimdi çift iğnede üstten dikiş yapacağız. Mesela bunu bir tişörtün altı gibi düşünün. Şöyle kıvırdım önden. Arkadan ne kadar kıvırmak istiyorsanız bırakıyorsunuz payınızı. Sonra koyuyorsunuz. Üstten düzünden dikmiş oluyorum yani.
Bakalım. Bakın. Şöyle. Arkası da bu şekilde. Böyle yaptıktan sonra şöyle biraz esnetelim. Gayet düzgün bir dikiş oldu. Bu ayarlar her makine için farklı olabilir penye ayarlarınız. Penyenin esnekliğine göre de değişiyor. Onun adım ayarlarını ayarlarsınız kendinize göre. Daha sonra mesela tişörtün altını diktikten sonra buradan fazlalıklarını yapıyorsunuz. Overlock dikişine de böylelikle gerek kalmıyor. Çok güzel bir dikiş yöntemi olabilir. Bu şekilde daha düzgün ve dibinden de kesebilirsiniz. Çift iğne kullanımı bu şekilde.